Buralarda patlar geceleri Mahallenin bebeleri Haplar falan o dolaplar bir dönemedi Hızlıyız dayı gözler bizi göremedi Bırak gözü kendi gölgen bile çözemedi Varsa çiçek yapıştır içek Baktın manita kaşar siktir içek Gene patlıyor ortam Para benim ortam Emanette en sağlam sigortam Rahat ol toprağım hiçbir şey olmaz Delikanlı dediğin kimseden korkmaz Kafamız güzel olabilir ama gene de Hep dikkat edeceksin kelimelerine Bizde yalan yok toprağım dobra dobra Alfa 2-0 anakonda kobra Fazla soru sorma kendini yorma Sizin gebiler yerler bizim orada Hayat acımaz ama Şapkadan başka hiçbir şey takma kafana Yanaş bana yavaş cana Abra kadabra haram para Hayat acımaz ama Şapkadan başka hiçbir şey takma kafana Yanaş bana yavaş cana Brakadabra, arampara bra, para, tu no brawo Lana dama, Ela alo synia pana, salam baba babana,